Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü konumuz ruh taşı nasıl elde edilir? Öncelikle şunu söylemek isterim ki ruh taşı gerçekten bonus arttırmayla alakalı en önemli şeylerden birisidir. Ruh taşı Fatih'in rüyasında bulunur. otuz yaptıktan sonra Fatih'in rüyası açılır ve yerleri açılır arkadaşlar. otuzdayken bir, P birdeyken iki, P üçteyken üç, P dörtteyken de dördüncü sıradaki ruh taşlarımız açılır. P beşteyken de son olarak bu taşlar açılır. Şimdi bu ruh taşlarını yükseltmek için ciddi şekilde ruh taşı toplamamız gerekmektedir. En baştan itibaren ruh taşlarını toplamanızı kesinlikle öneririm. Yani bize bunları anlatan olmadığı için biz bu konularda geri kaldık. Mesela şöyle söyleyeyim sizlere. İstanbul'un fethi yaptık diyelim. İstanbul'un fethinden biz gelişmiş çağır, ileri seviye göç, daha hızlı adımlar, hatta kaynak ve saat eksiltme alırdık. Hiç buradaki ruh taşını görmezdik. Buradaki ruh taşını görmediğimiz için de bu ruh taşı konusundan geri kaldık arkadaşlar. Bunun en basit örneğini şöyle sizlere gösterirsem, enstitümüzde, araştırmamızda, askeri bölümde buradaki araştırmalarımızın her biri sadece bize bir seviye arttırmaktadır. Sadece bir seviye yükseltir. Yani artı bir bonus vermektedir. Biz bunlar için çok fazla kaynak harcarız, çok fazla hız harcarız bazen. Daha bonus bekleriz. Teknoloji bonusu gelse de, teknoloji bassak da artı bir bonus alsak diye hem kaynak gidiyor hem hız gidiyor ve sadece yükseltebileceğimiz artı yedi, en fazla artı yedi yükselmektedir. Ama ruh taşı öyle değil arkadaşlar. Ruh taşına baktığımızda seviye yedi nişancı saldırımız bize yirmi vermektedir ve seviye sekiz yirmi sekiz vermektedir. Seviye dokuz otuz beş ve seviye on elli bonus vermektedir arkadaşlar. Seviye sekiz yirmi yedi verirken seviye dokuz otuz beş ve seviye on elli bonus sizlere verecektir. Bu nedenle yeni başlayan arkadaşlara veya ruh taşının önemini tam olarak anlamamış arkadaşlara söylüyorum. Kesinlikle ruh taşına odaklanın ve ruh taşlarınızı yükseltmeye çalışın. Şimdi bunu söyledikten sonra nereden toplarız bu ruh taşlarını diye soracak olursanız en basiti yağmacılar. Yağmacılardan ruh taşı toplayabilirsiniz. Yağmacı etkinliklerini kaçırmanızı önermem. Hem etkinlikten kazanırsınız hem de ruh taşından kazanırsınız. Ayrıca az önce de dediğim gibi İstanbul'un fethi, burada uçan balona tıkladığımızda şurada İstanbul'un fethini görürüz ve burada mağazayı görürüz. Girdiğiniz seviyeye göre para alacaksınız ve bu parayla burada alabileceğiniz bazı seçenekler var arkadaşlar. Benim size tavsiyem elbette ileri seviye göç de gerçekten önemlidir. Savaş varsa mecburen kalkan da alacaksınız. Bunları aldıktan hemen sonra hız ve kaynağa geçmeyin derim ben size. Buradan basit ruh taşı kutusu bir ve üç seviye taş veren kutuları almanızı öneririm. Burada yüz tanesi var. Haftada bir yenilenmektedir. Bir haftada iki kez savaşıyoruz. İki kez de büyük ihtimalle on bin puan elde ediyorsunuzdur. Veya edemeyenler için ne kadar alıyorsanız almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ayrıca ödüller kısmından takaslara girdiğimizde burada meşale takas sandığını görürsünüz. Meşale takas sandığından gördüğünüz gibi bir ve üç, iki ve dört ruh taşı kutusu vardır. Ben ilk önce iki ve dört almayı tavsiye ediyorum. Eğer elimde meşale fazla kalırsa bir ve üçü de alabilirsiniz. Hatta şöyle alalım. Evet, gördüğünüz gibi meşale takas mağazasından da ruh taşı kutusu alabiliriz. En çok ruh taşı kutusunu veren etkinlik de İfrit etkinliğidir. İfrit etkinliğine kesinlikle katılmanızı öneririm. Savaş madalyası haricinde her şeyi veren tek etkinlik zaten İfrit etkinliğidir. Ayrıca başka bir seçenek olarak V I P dükkanı vardır. Alabilirsiniz ama <laughs> bu biraz pahalı, her neyse bunu geçiyorum. Diğer bir seçenek ise gizemli tüccardır. Gizemli tüccarlarda evet şu anda tam karşıma çıktı. Gördüğünüz gibi ileri seviye ruh taşı üç gelmektedir ve üç beş veren üç tane ruh taşı sandığı var. Bu, ben bunu alırım. Çünkü bunları bulmak gerçekten kolay değil arkadaşlar. Bazen buraya da göz gezdirmenizi tavsiye ediyorum. Paket almak isteyen arkadaşlarımız varsa paketler kısmında her yöndene girerseniz, şuradaki her yöndene girerseniz efsanevi ruh taşı. Bu altı ve yedi ruh taşı X P'si vermektedir. sekizinci seviye ruh taşı elde etmeniz için üç tane yedi seviye ruh taşınız olması lazım. Mesela ben şu anda yedi seviyeyi, şuradan bakayım, savaş arabası ipi diyelim. yedi seviyeyi sekize yükseltmem için yedi seviyeden üç tane elimde olması gerekmektedir ki sekiz seviyeyi elde edeyim. Aynı şekilde sekizinci seviyeyi dokuz seviyeye yükseltmem için de üç tane sekiz seviyeye ihtiyacım var. Yani bunu paketler üzerinden gidersek eğer bu paket altıncı veya yedinci seviyedeki ruh taşını verecektir. iki tane alabiliyoruz sadece. Ya iki tane altı verecek, ya iki tane yedi ya da bir tane altı bir tane yedi verecektir. Bu paketi alırsınız. Siz düşünmeyin ki ikisi de sekiz seviye olacak. Öyle bir şey yok. İkisini yedi seviyede verebilir. Bu tamamen şansınızla alakalı. Evet arkadaşlar, umarım ruh taşının önemini anlatabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve iyi oyunlar dilerim.